Medsway Liderlik Kampı'nda şu an yanımızda Yılmaz Bey var. Yılmaz Bayrak Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Yılmaz Bey, Medsway ailesi nasıl tanıştınız?
Medsway ailesine yaklaşık bir sene oldu tanışalı. Ee, Yahya Karakaş Bey'le vasıtasıyla tanıştım. Ee, bana dedi e, Yılmaz abi seninle çok güzel bir iş yapacağız dedi. Dedim neymiş falan. Dedi böyle böyle bir ürün var. Tamam dedim. Hatta e, bu tür işleri çok yaptığım için biraz da istemeyerek ona tamam dedim. Sonra e, ürünün siparişini verdik. Ürün geldi. Tabii ürün hakkında hiçbir bilgim yok. E, telefon açtım sponsoruma. Dedim ki yani bu ürün nedir ne değildir bir gelip gösterir misin? Tamam dedi. Bir gün geldi, dükkanımız var İstanbul Sancaktepe'de. Dedim bir tanıt bana. Orada, orada bana bir denge testi yaptı. Bu ürünle birlikte. Yani ben bu şekilde durdum. Tek kolumda Yahya hocam doksan beş kilo geliyor. Hiç böyle kıpırdamadan onu tek kolumda tarttım. O zaman tabii bir <laughs> şok oldum. Ondan sonra e, ürüne inancım kat kat artmış oldu. Yani e, tavsiye konusunda çok mükemmel bir ürün. Gerçekten hani deri yoluyla emilimi olduğu için insanlara çok faydalı bir şey. Yani herkese tavsiye ediyorum. Önce kendim kullandım, hissettim, sonra tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Yılmaz Bey.
Ben teşekkür ederim.